Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili değerli dostlarım, Yüce Rabbimin nuru bereketi üzerinize olsun. Tutmuş olduğunuz niyetlerle ilgili dilerim tez vakitte göz aydınlığı nasip etsin. Biliyorsunuz ki sevgili dostlarım, burada kolektife hitaben duru görü enerjimle niyetiniz niyetimdir diyerek sizlerin merak ettiği sorulara yönelik olumlu olumsuz mesajlar veriyorum. Siz size uyanları baz alın, enerji şayet uymuyorsa iptal edin. Arınmaya ve şifalanmaya niyet olarak biliyorsunuz ki başlatmış olduğumuz on bir İhlas, on bir Fatiha, on bir Ayetel Kürsü, bir Fetih Suresi, bir de İsmi Azam duası siz değerli dostlarımın gıyabında okuyup hediye ettim. Rabbim kabul buyursun diyorum. Sizlerden ricam, videolar sizlere karşısına geldiği anda video izlediğiniz zaman da evet bu mesaj, evet bu fal bana uydu diyerek beğen tuşuna basarak enerjiyi aktifleştirerek kanala abone olursanız alma verme dengesini sağlamış olursunuz. Süper teşekkür et tuşundan yapacağınız yardım ve bağışlar tamamen ihtiyaç bölgesi ve sokak hayvanları için burada yardımlar yapılıyor. Ve biliyorsunuz ki sadaka kazayı belayı önler, sadaka kaderi değiştirir sevgili dostlar. Dua ile selam olsun değerli vaktiniz için, beni tercih ettiğiniz için de sizlere sonsuz teşekkürlerimi gönderirken kişiye özel randevu şu an için vermiyorum arkadaşlar. Bilginize buradan duyurulur. Evet, niyetlerinizi tutun, size uyan mesajları alın, mesaj uymuyorsa iptal edin. Şöyle bir açmak istiyorum. Evet. Burada üç kişiyle bir tartışma yaşanmış. E, bu tartışma biraz e, dış etkenler yüzünden olduğunu bana gösteriyor. Aslında bu tamamen e, aranızdaki bu tartışma her neyse çözülebilecekken dış etkenler de burada birazcık tartışmayı alevlendirmiş olduğunu ve üç kişiye de kızgın ve kırgın olduğunu gösteriyor. Ama bakar mısınız, bu üç kişi de tamamen karşı tarafın alevlendirmesi ve dolduruşuyla bu sizin karşınıza bir cüretle, bir cesaretle gelip sizin kalbinizi kırıp anlamadan dinlemeden incitmiş ve ön yargı yapmış ve buradaki durum için lütfen e, sonrası bekle. Çünkü burada senin haklı olduğun ve senin de anlaşılır olduğun durum ortaya çıkacak. Çünkü bu kişi e, tamamen bu üç kişinin kafasını karıştıran bir çay kaşığı. Bunda bir K harfi, P harfi, Y harfi var. Bu bir bayan ve siyah saçları olduğunu gösteriyor. Elmacık kemikleri zayıf, iri gözlü bir bayan. Bu üç kişinin kafasını karıştırıp seninle burada tartışmayla beraber çoğalttığını gösteren olumsuz enerji ve düşünceler oluşmuş. Bu çay kaşığı aradan çekilecek ve bu üç kişi de bu çay kaşığına yüklenecek. Sen olaylara, durumlara lütfen karışma diyor. Evet, bir iş var burada. Aslında beklediğiniz bir iş. Bu iş üzerine hayal ve planlar yapıyorsunuz. Bunun önünde bir pürüz var.
Ve bu işiniz büyük ihtimal tam olacakken olmamış olduğunu bana telveler hissettirdi. Bir işinizin yarım kalmış olduğunu ve sen de üzerine yarım kaldığı için de hevesin kaçtığı için de düşmemiş olduğunu bana gösteriyor. Ve burada e, bu sıkıntı, bu iş her neyse bakın hevesin kaçmış gibi ama bu yakın zaman içerisinde bu sıkıntılı işin, hevesin kalmadığı işin her ne ise burada bir at çıkmış. At demek murat demektir. Tekrardan bu işle ilgili bir göz aydınlığı ve bir iletişim ve bir görüşmelerin olacak olduğunu ve bu aslında e, bekleme süreci sana biraz ağır ve stresli geliyor. Haklısın ama lütfen pes etme. Tekrardan bunun önü, yolu açılacak diyor ve çok net bir şekilde on altı vadeye kadar. Bu on altı gün olabilir, on altı hafta olabilir, saat on altı olabilir. Bu sizin kapı numaranız bile olabilir ama bununla bir gelişme var diyor. Evet, e, ailevi konularla ilgili darda ve zorda olduğunuzu, alma ve verme dengelerle ilgili bir sıkıntı olduğunu bana gösteriyor. Ailenin içerisi biraz kalabalık ama biraz da sıkıntılı. Bazı konuşmalar olmuş ve olmaya da devam edecek. Aslında devam edecek konuşmalar biraz tartışmaya dönüşebilir. Lütfen kendinizi direkt ifade edin ama e, böyle sert bir konuşmayla yapmayın lütfen. Sonrası siz üzülüyorsunuz, sonrası siz sıkılıyorsunuz. Karşınızdaki kişiler kim ise çok rahat ve esnek bir enerjide ve bunlarla konuşurken lütfen haklıyken haksız da duruma kendini düşürme. Özellikle O harfinde B harfi ve İ harfi, E'ler çok net yansıyor. Burada S'ler çok net yansıyor. Karşındaki kişi su grubu ve ateş grubu enerjisi kişi olduğunu da söyleyebilirim. İstenmedik sonuçlar olabilir. Bir anda e, ters düşebilirsiniz. Daha da kırgınlıklar artabilir diyerekten sert konuşmalar yapmayın. Böyle e, aslında daha naif olursanız, daha anlaşılır konuşursanız buradaki durum evet toparlanabilir. Aslında e, şöyle bir durum var ki biraz uyarıyor. Çünkü sizi zorlayan kişiler bu hanenizin içerisindekiler. Sizi zorlayan kişiler ve burada şöyle de bir durum var. Bakın kulp kısmına baktığım zaman üzerinize fazlasıyla sorumluluk almışsınız. Fazlasıyla hem hanenizdekiler hem de dış etkenlerin, yani birçok insanın sorumluluğu üzerinizde, derdi, elemi, kederi üzerinizde. Bu da sizin dinlenmenizi, sağlıklı karar vermenizi derinden düşündürüyor ve etkiliyor. Uyku problemleri var ve buna lütfen dikkat et. Çünkü bu insanların nazarı ve ağırlığı üzerinde mevcut. Bunlar aslında destekleyicin değil, bunlar senin köstekleyicin diyor. Evet.
Bu hafta bir el sıkışma, bir anlaşma yapılacak. Aslında bu anlaşma, bu el sıkışması bir ucu da paraya dayalı. Ee, bu senin enerjini yükseltecek. Bir işle ilgili beklentin var olduğunu, bununla ilgili plan ve proje içerisinde olduğunu, aslında e, biraz borca borçla e, bu işi kuracaksın ya da bu işe ortak da olabilirsin. Çünkü bunun ilerisi çok aydınlık ve ferah gösteriyor. Ve burada iki haftaya kadar bununla ilgili bir adım, bununla ilgili bir başlangıç da yapılacak. Sağlam ve kararlı, aslında hayatının rotasını da bu işle beraber, bu kazançla beraber de değiştirme kararı alacak olduğunu gösteriyor. Bir toparlanmalar başlıyor. Önemli olan burada bir sıkıntımız var. Bu sıkıntı şu an hangi noktadasın? İş hayatı, özel hayat ya da ev hayatım bilemiyorum ama bir noktada sıkıntım var. Bu sıkıntıyı toparlayamıyorsun ve ciddi bir şekilde sıkışıp kalmış olduğunu bana telveler gösteriyor ama toplu beyaz tenlerde bir erkek özellikle senin bu sıkıntınla ilgili, parayla ilgili e, sana burada bir destek sunacak olduğunu ve bu kişiye lütfen güvenip güvenmeme konusunda kararsız kalsan da güvenme şansını ver. Çünkü bu çok samimi ve kendinden emin bir kişi diyor. Evet, bakın yine aslan kafası yansımış. Bir aslan enerjisi olabilir bu kişi. Bu siz de olabilirsiniz. Şurada net çıktığı için sizinle paylaşmak istiyorum. Üç tane uzaktan gelen var. Biri hamile, biri de sıkıntılı. Ama gelen kişi yatılı olarak gelecek ve biraz evet e, aranızda konuşmalar geçecek. Bu konuşmalarda fayda göreceksiniz. Bir de koç kafası çıkmış. Burada bir konuşmanın sonrası bir koç adağınız da yerine gelebilir. Evet, aile içerisinde e, bazı durumlar, alma verme dengeler değişmeye başlayacak bu misafirlerin gelmesiyle beraber. Ve buradaki değişimler de sizin keyfinizi ve enerjinizi de yükseltecek. E, aile içerisindeki aslında huzursuzluk, aile içerisindeki dengesizlikler bu misafirin gelmesiyle beraber de düzelmeler de başlayacak. Çünkü gelenler nasipli ve kısmetli. Sadece biri sıkıntılı, biri hamile, yanındaki kişi sıkıntılı ve bir de çocuk var olduğunu Ü harfinde, T ve G harfinde, burada bir de yansıyan M harfinde bir kişi. Evet, adlarında, soy isimlerinde olabilir diyor. Evet, şimdi böyle e, biraz mirasi konular aslında belki de o sıkıntıyla geliyor. Mirasi konular hakkında ilgili, bölünmesi gereken yerle ilgili, malla ilgili, mülkle ilgili bilmiyorum ama bir konuyla ilgili bunlar bir vesileyle sizin hanenize uzak bir şehirden geliyor. Aslında burada hakkın olan söz konusu, burada bir problem çıkartılacak gibi ve uz-, e, uzaktan bir kişinin, e, böyle orta boylarda bir bayan, ama bu bayan sizden yaşça büyük, biraz bu sorun çıkartabilir.
Bu bayan e, hafif e, kıvırcık saçları var gibi yansımış olsa da kapalı olduğu için yüz hatları oval suratlı, kumral tenlerde bir kişi. Bu bölünmeyle, bu mirasla, bu parayla, bu durumla ilgili ya da e, çok böyle derin bir mevzu var aslında burada. Bununla ilgili uzaktan bir bayan, sizden yaşça büyük bir kişi sorun çıkartacak diyor. E, temkinli olun buna karşı. Ben iyi bir taraftar olduğunu düşünmüyorum. Sizin yüzünüze ben seni tutuyorum, onların yüzüne ben sizi tutuyorum der. Ama tamamen kendini düşünen, menfaati doğrultusunda hareket eden bir kişilik diyor. Evet, e, burada karıncalar yansımış, bereketlenme, rızıklanma, para konularında aydınlanmaları temsil eder. Telvelerde çıktığı için evinizde de karıncalar varsa lütfen e, burada bunu da belirtmek istiyorum. Haklı olduğunuz bir konuyla ilgili hakkınız alınacak olduğunu, sabır ettiğin, dua ettiğin ve çok istediğin bir muradın, hacetin yerine gelecek olduğunu da ve en önemlisi karıncaların yansıması tam kapınızın eşiğinde olduğu için de e, burada ödemeler, para akışları ve evet bir şansınız döndüğünü görecek olduğunuzu gösteriyor. Ve burada uykusuz geceler, vesveseler, e, ciddi bir şekilde üst üste gelen bir sorunlar varsa burada çok net söylemek istiyorum ki yirmi üç Eylül sonrası sen bir rahat nefes almaya, rahat bir plan yapmaya, rahat bir adım atmaya ve kararlar vermeye başlayacaksın. Hayatına bir rahatlık, hayatına bir konfor enerjisi gelecek. Ve e, eskiye dair, eskiyle geçmişle ilgili kesinlikle bir bağlantıya girmeyecek olduğunu, çünkü burada çok net bir karar, yepyeni bir sayfa açacak olduğunu gösteriyor. Ve e, şu an bulunduğun noktada tamamlanmalar başlayacak, enerjine çok iyi gelecek ikili görüşmeler var. Enerjine çok iyi gelecek ikili görüşmeler var. Ve bu ikili görüşmelerden sonrası sen bir valiz hazırlıyor ve bu ayın sonuna kadar uzun bir yolculuk yapıyorsun. Çok iyi gelecek ama bu yolculuk. Belki sana bir görev verecekler, belki farklı bir şey ama bu uzun yolculuk bu ayın sonunda sana iyi gelecek. Şuradan e, toprak ve evet, su enerjili biri. Bakın bu sizin aklınızdaki kişi olabilir mi? Ee, burada şöyle bir durum var. Burada bir travma yaşatılmış. Burada enerjiler çok güzel giderken bir ihanet, bir aldatmaca ya da zihin bir karmaşalığı da yaşanmış olabilir. Ama aklınızdaki kişiyle ilgili derin bir sıkıntı. Aklınızdaki kişiyle son günlerde bir uyuşmazlık, bir çatışma ve sizden saklanan gizli, kapaklı, alengulen işler olduğunu ve sizin buna şahit olduğunuzu, olmadıysanız da bir kısmınızın buna şahit olacağını da söyleyebilirim. Çünkü burada <clears throat> ketum ve gizem yaratan kibir ve egolu bir aklınızdaki kişi var. Aslında bu ilişkide alma verme dengesini tamamen kendisi değerleri ve dengeleri şaşırtmış. Kendisi ya bir para şımarıklığı ya da farklı bir e, çevre etkisinden mi bilemiyorum ama E, son vakitlerde sizinleyken çok farklı enerjiyle davranışlar sergilemiş. Hatta burada Ee, evet, sizinle kafanızı karıştıracak hamleler ve durumlar, belki de evliydiniz, evliliğinizde, belki de flörtünüzde, evlilik arifesindeydiniz ya da ama dediğim gibi istenme bir süreci de olabilir. Siz ailelerle tanışacağınız anda kafa karışıklığı da yaratmış olabilir. Siz bunun bir derdine derman olduktan sonra bu bir huy değiştirmiş. Yani burada Ee, tekrardan şu an tamamen her yerden bloklu, iletişiminiz kesinlikle olmayacak olduğunu, hatta bir yol, yani şu an e, birbirinize sırtlarınızı dönmüş olduğunu gösteriyor. Bir yolda girmiş olabilir, tamamen siz sırtınızı dönüp yabancılaşmış da olabilirsiniz. Ama burada affedip affetmemek de size kalmış bir şey. E, çünkü bu kişinin size bir iletişimle beraber bir de adımı olacak. İlk önce iletişim, sonra adım atacak olduğunu, biraz sizin sabrınıza sabrınıza oynayacak. Aslında bu adım ve bu iletişim bir strateji olarak size söyleyebilirim. Bu karda yürür, iz belli etmez. Biraz Cinderella enerjili, gerçekten umudundan öptüm, yapmış yapmış yapmış, sizi de tahammülsüzleştirmiş, manipüle etmiş, çekip gitmiş, tekrardan kendisi geliyor. Affedip affetmemek size kalmış bir şey ama burada bir yirmi dokuzuna kadar yüzleşme, yirmi dokuzunda yüzleşip siz vereceksiniz kararı, ya bitireceksiniz ya devam edeceksiniz. yirmi dokuzu size neyi hatırlatıyor bir bakın derim. Bu dönem alerjik olarak lütfen dikkat edin, ciltle ilgili, fıtıkla ilgili ve bu dönem e, kontrolleriniz varsa aksatmayın. En önemlisi gözlerinizle ilgili biraz sağlık sorunları, biraz solunum yoluyla ilgili biraz size enerji olarak da zorlayabilir diyor. Gelin buketi çıkmış. Büyük ihtimal biri burada gelin oluyor ama bu çok sağlam ve net bir şekilde karar veriyor ve hız çok hızlı olacak ama bakın muradı, haceti, niyeti çok hızlı bir şekilde olacak. Yani bir gün, bir hafta, bir ay içerisinde bir karar verecek. Gelin buketini tutmuş çünkü. Gelinimiz de bereketli, hayırlı olsun, mübarekli olsun yuvası. Hanenin içerisinde bir kalabalıklar, bir telaşlar, böyle bir gözyaşları ama sevinç gözyaşları, bir de bir kavuşum enerjisi var diyor. Bakalım inşallah kimlerle enerjim tuttuysa kanalımın altında yazarsa sevinirim sevgili dostlarım. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. En güzeline emanet olun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun efendim. Şimdiden Cuma'nın yüzü suyu hürmetine, kimin nerede ne sıkıntısı varsa, hangi konuyla imtihana tabi tutuluyorsa Rabbim göz aydınlığı nasip etsin. Sizleri görmeden seviyorum ve sizlerin gıyabında duacıyım diyorum ve en güzeline emanet olun. Rica ediyorum sevgili dostlar, reklamlardan şikayet etmeyin. Orası da benim bir kazanç kapım. Bunu da tekrar belirtmek istiyorum. İyi ki varsınız. Sevgiyle, sağlıcakla kalın.